Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, Süper Ayı'nın beşinci bölümünde kalmıştık bildiğiniz gibi. Süper Ayı'nın beşinci bölümünden devam ediyoruz şu anda arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi en son arkadaşlar dördüncü bölümde bayağı güzel şeyler yapmıştık. Bugün beşinci bölümde de Kar Vadisi'ni açtık bildiğiniz gibi. Ee, Kar Vadisi'nden devam edeceğiz diye düşünüyorum. Ee, şimdi Kar Vadisi'ne doğru gideceğim ama Kar Vadisi neredeydi arkadaşlar? Evet, Kar Vadisi'ni gördüm arkadaşlar. Şimdi o Kar Vadisi'ne doğru gideceğiz. Ee, buradan gidiliyor herhalde. Kar Vadisi'nin yolunu tuttuk arkadaşlar. Burada bildiğiniz gibi top üreten bir şey vardı. Ee, amacını anlamamıştık. Ha, hatırladığınız kadarıyla arkadaşlar, hatırla, hatırladığınız kadarıyla diyorum ya. Allah! Çok kötü bir şey yaptım. Neyse. Şuradan da ee, tırmanabiliriz oraya zaten. Ve burada kocaman şeyler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu kutular ne işe yarıyor acaba bilmiyorum ama bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bilal de arkadaşlar ee, Savaş Portalı kanalından o da şu anda video çekiyor. O da arkadaşlar güzel bir şekilde gönderecek. Evet, Kar Vadisi'ne gidiyoruz. Hadi bakalım Kar Vadisi'nde neler bekliyor bizi. Bilal de Süper Ayı'nın birinci bölümünü çekiyor arkadaşlar. Savaş Portalı kanalından. Evet, reklam çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar az önce garip bir şekilde reklam çıktı. Ee, şimdi ben ee, devam ediyoruz. Evet, şöyle şeyler söylüyor. Ve bildiğiniz gibi buradaki paraları alıyorduk. Ee, ve arkadaşlar burada, evet, bu düşman değil. Bu köyün yaşlıları bölgede bir koca koca ayakın yaşadığını söylüyor. Vay, koca ayak varmış arkadaşlar burada. Koca ayak filmini izleyenler yorumlara yazsın. Evet, burada bir tane penguenimiz var. Vurduk arkadaşlar kafasına. İndirdik. Yukarı doğru çıkıyoruz. Ee, yeni ayıları bulacağız. Şöyle şuradan da zıplayayım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, yanlışlıkla bir şey yaptım. Neyse. Devam ediyoruz. Şöyle e, şuradan devam edelim. Hemen hızlı bir şekilde. Bu arada az önce oraya nasıl çıkmıştık diyecektim. Evet, şurada bir tane penguenimiz bizi bekliyordu. Hemen ona yine vurduk. Ve evet. Arkadaşlar yine ayımızı kurtarmaya gidiyoruz bu arada. Arkadaşlar e, yukarıda bir tane ren geyiği var gördüğünüz gibi. Ve evet, kötü değilmiş. Evin bir çatısına sığındım. Oradaki mor ballara kalmak çok tehlikeli olurdu diyor. Vay, adam evinde duramıyor arkadaşlar ya. Kötüler yüzünden. Ev, evimize bile gidemiyoruz. Vay, bacadan girdik arkadaşlar. Bayağı iyi. Bacadan geri çıkabiliyoruz mu acaba? Bir bakalım. Şöyle şuradan girip. Neyse arkadaşlar, canımızı boşu boşuna götürmeyelim. Bayağı değişik oldu. Şimdi Kar Vadisi'ndeki gizemleri çözmeye devam ederken bir tane daha vurduk. Ayı, e, ayıya mı diyorum ya?
Arkadaşlar bir canım vardı. Riske atayım mı sizce? Riske attım ve vurdum arkadaşlar. Ayının bir tanesini. Ayı diyorum ya. Abi evet, bir canımızı hak ettik. Vuralım abi şuna da. E, hemen okuyalım burayı. Yavaşlama kartonlarına dikkat et diyor, evet. Abi yavaş. Bir canımız kaldı. Abi ya. Evet arkadaşlar, burada bir şey fark ettim. Bizim geçmediğimiz, hemen burayı da yapalım. Uuu, testere bıçaklarına dikkat edin yazmış. Bizim tatlı şeyimiz. Abi geçtik burayı da. Güzel. Ah, bir canımız gitti be. Şimdi şuraya geçer miyiz? Abi geçemedik yine ya. Ne oluyor ya? Abi arkadaşlar harbiden çok kötü oldu yine. Tekrar bakalım testere fabrikası. Yine aynı şeyi söyledi. Ah be. Ah be. Aldık mı aldık. Oh arkadaşlar bayağı. Arkadaşlar yine öldük. Bu ne ya arkadaşlar harbi. Arkadaşlar Allah, rengeyi geliyor. Arkadaşlar vurdum rengeyi yine bir tane. Şimdi şuraya zıpladım. Evet aşağıda rengekleri var. Ve burası buzlu. Olamaz. Buzlu yerler arkadaşlar buraları. Arkadaşlar yanında Bilal de var bu arada. Ama şöyle bir şey kötü yanı var. Buzlu buralar. Buzlu ya. Arkadaşlar yine ya. Yine öldük ya. Arkadaşlar yeter yani, yine geldim arkadaşlar. Video izlemedim. Yani yeter arkadaşlar yani. Durmadan yapıyoruz. Bu arada burada bir şey var. Vay, buraya tırmanabiliyoruz bu arada ama arkadaşlar yine geldi bu pis şey ya. Bunlardan kurtulama, kurtulamaz mıyız ya? Arkadaşlar abi bu böyle ben bir şey görmedim ya. Bu arada buradan can almam lazım. Allah. Kaç abi. Uy arkadaşlar ikisine birden vurdum. Olamaz arkadaşlar, bu rengi eklerine iki kere vurmazsanız ölmüyor. Öyle bir sıkıntı var bunlarda, sinirleniyor bunlar. Arkadaşlar arkadaşlar bir şey. Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Olamaz. Arkadaşlar yere düştüğümüz anda bizi öldürecek bir tane balina var burada. Yere düştüğümüz anda öldürüyor arkadaşlar bizi.
Al işte, olamaz. Olamaz. Evet. Arkadaşlar yanımda Bilal de var bu arada ama ee, şöyle geçmem lazım. Abi çok riskli şu anda ya. Vay arkadaşlar, yukarı çıktık bu arada. Bayağı bugün e, gizemler yaptık. Gizemler çözdük. Bu arada bir tane daha ay var burada. Bunu kurtarmak isterdik ama kurtaramıyoruz. Evet. Burada bir şey var. Sakın. Hayır, zıplamamış. Şimdi ee, burada ne yapmamız gerekiyor sizce arkadaşlar? Yorumlara yazın ya. Şurada bir tane kalp var. Onu almaya inemem ya. Oh, son anda. Sırf onu almak için inmem arkadaşlar. Ben söyleyeyim yani. Ee, ve ve arkadaşlar şöyle, hayır ben niye indim aşağı? Şöyle şuradan atlayalım arkadaşlar ve burada bir tane tabelamız var. Bunu hemen okumamız lazım. Karlara basma yazıyor. Evet, karlara basarsak mahvediyor çünkü. Biz ters yerden girmişiz bu arada. Gördüğünüz gibi testereler burada yeniden başladığımız için bu testerelerdeki paralar almamış gözüküyor. Arkadaşlar olamaz. Bu penguenler zehirli mi acaba? Hayır, bunlar dost canlısı. Nehrin sonunda bir asansör var. Ama asansör çalışmak için öncelikle dağa tırmanmamız gerek. Rengeyi kralı ile karşılaşmanız, onu yok etmek için yüksek bir yer bulun ve kafasına doğru atlayın. He, bunlar bayağı güzel bilgiler arkadaşlar. Şunu da dinleyelim. Bulmacaları severim ve vadiden aşağı doğru uzanan ondan bir şey yaptım. Demiş bu da. Şunu da dinleyelim bari. Bugün yaşlıları bölgede bir koca... He, bunu zaten oku, bildiğiniz gibi okumuştuk. Ee, o zaman şimdi arkadaşlar yukarı çıkma zamanı geldi diyeceğim ama şöyle bir pratiklik yapabilir miyiz? Şuradan şöyle yapsam. Buradan aa, olmuyormuş. Hemen şuraya tırmanalım arkadaşlar. Bu arada kırk altı akçemiz var. Bildiğiniz gibi kaç akçe istiyordum unuttum ama arkadaşlar. E, evet, buraya tırmanmıştık bildiğiniz gibi. Burada bir tane rengeyi vardı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuralarda bir şeyler var. Geçen bölüm gelmiştik buralara ama harbiden şuradan içeri bir girelim. Evet. Arkadaşlar Bilal'in de videosunu izlemeyi unutmayın. Savaş Portalı kanalından. Bana abone olanlar ona da olsun diyeceğim ve ve şuradan atlamış olduk. Bir tane can aldık. Burayı hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Ama burada öldüğümüz için geçemiyoruz. Abi çok zor. Vallahi çok zor. Buraya kar geliyor ya. Bir dakika, o karı dojlamamız lazım. Şöyle. Geldi ya. Koş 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 koş. Abi. Ah, dojlayamadım be. Dojlayamadım be ya. Arkadaşlar dojlayamadık ya.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir sürü şey bize saldırıyor. Olamaz. Videonun başlığı çıktı diyeceğim ama arılar buraya gelebilir. Olamaz. Şuraya saklamam gerekiyor. Aa! Arkadaşlar cidden çok zor. Arkadaşlar çok arı buraya geliyor. Şimdi şuradaki kolu çözmemiz lazım. Ama arkadaşlar bu çok heyecanlı yerde kesebilirim. Onu söyle söylemek zorunda kaldım. Arkadaşlar bize doğru bakıyor geyik. Evet, o yüksek bir yerden çıkıp bildiğiniz gibi geyiğin üstüne atlayacaktık. Ve evet bir şey, evet bunu açtık arkadaşlar. Asansör! Arkadaşlar baya garip şeyler yaşanıyor şu anda. Bu, arkadaşlar bu, burası neresi? Çok değişik bir yere düştük. Bu arada rengeyiyle karşılaştık arkadaşlar. Harbiden başlık çıktı yani. Ve asansör burada. Asansör geri gitti. Baya aksiyonlu şeyler yaşanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada durmam. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu kalbi aldık. Yine öldük arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve acayip bir hareket yaptım bu arada. Şöyle göstereyim. Ömer yanımdaydı arkadaşlar. Ömer yüzünden ölmüş olabilirim. Neyse. Şimdi ona suç atmayalım. Şimdi arkadaşlar karşımızda gördüğünüz bir ren geyiği var. Bu arı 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 lan arı. Arkadaşlar. Dur dur yine aynı yere saklamam lazım. Arkadaşlar çok güzel arının bug'ını bulduk. Arkadaşlar o zaman burada kalan ren geyiğiyle savaştık bildiğiniz gibi. Bir dahaki bölüm ren geyiği bölümü e, gelmeyi düşünüyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.